Herkese selamun aleyküm kardeşlerim. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Instagram'ın kanayan yarası Instagram gizli profillere bakma videosu gelecek demiştim. Ve geldi. Arkadaşlar videoya geçmeden önce bunun en sonunda ben bir uygulama yapacağım. O olacak. Eskiden de bunun 2014, 2016, 2017 yıllarında açığını bulup sunan bendim. Ben tarafından başkaları videolar çekip dağıttı. Yani ben size demiştim, bunu bulursam bir ben bulurum arkadaşlar. Benim dışında kimsenin bulacağını zannetmiyorum. Onun için abone olup like atmayı unutmayınız. Şimdi size Instagram'da, internet aleminde artık yazılım hiçbir şeye yaramadığı, uygulama hiçbir şeye yaramadığı anda devreye sosyal mühendislik girer arkadaşlar. İlk önce dikkatlice de dinleyin, işinize yarayabilir. İlk önce sosyal mühendisliği anlatacağım. Sonra bazı birkaç tane uygulamalar var ücretli. Dilerseniz video yorumlarında belirtirseniz onu da sonradan gösteririm. Ücretli bir şekilde tabii ki gösteriyor yani. Onu anlatırım diğer videoda. Bu ilk başta bir parasız şekilde sosyal medya, sosyal mühendislik olarak bir denememiz olsun. Şimdi videoya geçelim. İlk önce sıfırdan bir hesap oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Kurbanınızı buluyorsunuz. Kurbanınız kim atıyorum. Şuraya şöyle yazalım. Mesela gizli bir hesap. Gizli bir hesap. Ulan bir tane gizli hesap yok mu ya? Yok böyle bir şey ya. Allah'ım yarabbim. Mesela arkadaşlar şu kardeşimiz gizli bir hesap diyelim. Buna bakmaya çalışacaksınız. Şimdi ilk başta kişiyi tanıyorsanız onun bakın şurada zaten burayı açtığında şurada önerilenler çıkar. Yani bu büyük ihtimal bu elmas arkadaşla bağlantılı olan kişilerdir. Burada neyle ilgilendiğini bulabilirsiniz. Veyahut da kişiyi tanıyorsanız ona uygun bir şey. Abi kozmetik ürünlerinden mi hoşlanıyor, elbiseden mi hoşlanıyor? Yani onun kabul edeceği bir bu iş %100 işe yarıyor. Yani ben bunu defalarca daha öncelerden denedim. %100 işe yarıyor. Yani para vermenize gerek yok. Defalarca kez deneyebilirsiniz. Yine de tutup da 10-15 dolar vermenize gerek yok. Bakın dikkatlice dinleyin. Mesela Recep Tayyip'ten idolü olabilir. Hani Recep Tayyip'i seviyor olabilir. Hani şuradan bakabilirsiniz yani ismine. Ama arattırma var mı? Arattırma yokmuş. Arattırmayı kapatmışlar. Neyse. Recep Tayyip Erdoğan'ın fan hesabını oluşturabilirsiniz buraya. Mesela yazarsınız ki Recep Tayyip Erdoğan, sonra fotoğrafını korsunuz. 2-3 tane fotoğraf paylaşırsınız. Daha da ileriye gitmek isterseniz arkadaşlar 2-3 tane fotoğrafın üstüne de bot beğeni basarsınız. Sonra isteği ta kadar gönderirsiniz.
Abi bu da mı olmadı? Kişiyi tanıyorsanız zaten kesinlikle isteğinizi kabul edecektir. Yani karşınızdaki hedef kişinin nelerden hoşlandığını siz daha iyi bilirsiniz. Yani futboldan hoşlanıyor olabilir veyahut da basketboldan hoşlanıyor olabilir. Örgüden mesela kızların çoğu örgü hesaplarını takip ediyor. Mesela örgü çanta butik olarak şu şekilde fotoğraflarını buradan alıp burada isminizi yazıp fotoğrafları paylaşıp şu biyografiye de örgü bilmem ne patik matik yazarsanız kızsa eğer o şekilde yapabilirsiniz. Veya daha da olmazı kozmetik ürünlerine gidebilirsiniz. Kozmetik dünyamdan mesela alabilirsiniz. Siz de yani hani birini dolandırmak amaç değil de karşıdaki kurban kişiye sadece hesabını görmek için isteğinizi onaylatmanız gerekir. Arkadaşlar biz bunu daha önce yüzlerce kez denedik. Hesap kapattırma aşamasında bize içeriye girmek lazım oluyordu gizli hesapları. Biz fake hesaplar açıp kişiyi analiz ettik. Yani nelerden hoşlanıyor? Kozmetikten mi, basketboldan mı, futboldan mı? Erkekse futbol hesabı oluşturabilirsiniz. Galatasaray, Fenerbahçe 4 tane taraftar deneyebilirsiniz. Bayansa, hanımefendiyse kozmetik işte, patik, ondan sonra böyle sayfa şeklindeki hesapları böyle fake hesap çevirip ona istek gönderebilirsiniz arkadaşlar. Sosyal mühendislik budur bu işte. Yani bunu yaparsanız %100 birinden birini kabul edecektir yani. İlk denemede bile kabul edilebilirsiniz. Yani sonra Recep Tayyip Erdoğan tanıdığınız kişi, o kurban kişi atıyorum siyasi olarak CHP'yi mi destekliyor, AK Parti'yi mi destekliyor, onu bilirseniz işiniz daha da kolaylaşır. Dediğim gibi CHP fan hesabı, AK Parti fan hesabı, Kozmetik Dünya fan hesabı, Örgü Çanta Butik, Galatasaray, Fenerbahçe fan hesapları oluşturarak kişiye istek göndererek giriş yapabilirsiniz sayfasına. Yani sosyal mühendislik budur. Bir dahaki videomuzda uygulamalar gelecek. Sizleri seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.